Sayın Deniz Doğan'ı kürsüye davet ediyorum.
Saray ilçesi 100. Yıl Kent Parkı'nın yapım işine Firyaz Mühendislik tarafından 23.01.2023 tarihinde başlanmış olup 29.12.2023 tarihinde tamamlanmıştır. Sözleşme bedeli KDV dahil 28 milyon 665 bin 503 Türk Lirası 73 kuruştur. İdare tarafından yapılan harcamalar 877.200 Türk Lirası tutarındadır. 100. Yıl Kent Parkı yapılan toplam imalat bedeli ise 29 milyon 542 bin 703 Türk Lirası 73 kuruştur. Park alanı toplamda 20.000 metrekare alana sahiptir. Park alanında 1 adet 800 metrekare futbol sahası, 1 adet 608 metrekare tenis sahası, 1 adet 608 metrekare voleybol sahası, 1 adet 608 metrekare basketbol sahası ile 2 adet toplamda 1022 metrekare çocuk oyun alanı ve 1 adet 796 metrekare kapalı düğün salonu bulunmaktadır. Bu kapsamda 4619 metrekare baskı beton, 2500 metrekare kauçuk zemin imalatı yapılmıştır. Alana 4 takım fitness aleti, 11 adet kamelya, 36 adet çöp kovası, 3 adet yay pergole, 65 adet klasik bank, 10 adet bisiklet parkı, 314 metre ferforje, 76 adet aydınlatma direği konulmuştur. Ayrıca idare tarafından mevcut yeşil alanlara 7332 metrekare sulama tesisatı çekilmiştir. Bitkilendirme kapsamında 7200 metrekare alana hazır rulo çim ve çeşitli türlerde 173 adet çalı, 191 adet ağaç dikimi gerçekleştirilmiştir. Öncelikle Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Kadir Albayrak'a, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanlığı ekiplerine, Saray Belediyesi Park Bahçeler Dairesi ekiplerine ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum, arz ederim.
Ayazpaşa Mahallesi köprü ve köprü bağlantı yolları ile ilgili teknik bilgilendirme konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Genel Sekreter Yardımcımız Sayın Metin Pakdil'i kürsüye davet ediyorum.
Hepiniz Galata Deresi ve Kumardere köprülerinin açılışına hoş geldiniz.
Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanlığı tarafından imalatı yaptırılan Galata Deresi Köprüsü Saray ilçemizi şehir merkezine Vatan Caddesi üzerinden bağlamakta, aynı zamanda Saray Devlet Hastanesi'nin bağlantısıdır. Eski Galata Köprüsü yetersiz kesitte ve karşılıklı olarak iki aracın zor geçebildiği genişlikteydi. İki tarafında yaya kaldırımı yoktu. Ayrıca statik açıdan da son derece tehlikeli bir köprüydü. Bu köprünün yenilenebilmesi için öncelikle alternatif bir servis yolu yapmamız gerekiyordu. Biz 750 metre uzunluğunda Kumardere'yi takip eden bir yol yaptık. Bu yolu yapıp trafiğe açtıktan sonra ancak bunu yapabilirdik. Bu köprü üzerinde de bir köprü daha yapmamız gerekiyordu yeni yaptığımız yol üzerinde. Burada yeni yapılan yol üzerinde 16 metre uzunluğunda 15 metre genişliğinde öncelikli olarak bir yol, köprü ve yol yaptık. Bu köprü ve yol yapıldıktan sonra Galata Deresi'ndeki eski hastane köprüsü olarak bilinen köprüyü yıktık. Bunun yerine imar planına ve DSİ'nin istediği ölçülere uygun olarak 23 metre uzunluğunda 20 metre genişliğinde bir köprü yaptık. Köprü şu anda yola göre geniş olabilir ama imar planına uygundur. İleriki yıllarda tamamen yol genişletildiği zaman hizmet verecek durumdadır. Bu köprümüzün ihalesi her iki köprümüz birlikte yapıldı. 15.3.2023 tarihinde ihale edilmiştir ve 26.12.2023 tarihinde tamamlanmıştır. Yapım işinin toplam maliyeti KDV ve fiyat farkı dahil olmak üzere 21 milyon 750 bin TL'dir. Ayrıca Fen İşleri Daire Başkanlığımızca Vatan Caddesi ve Kumardere Caddesi'nde toplam 900 metre yol yapılmış. Bu yolun da maliyeti de dahil edildiğinde toplam maliyet 27 milyon TL olmuştur. Bununla ilgili olarak Fen İşleri Dairesi Başkanlığı'nca emanet ve yüklenici firma tarafından yapılan 20 bin metreküp dolgu, 1500 metreküp alt temel, 800 metreküp yol betonu, 300 ton sıcak asfalt, 23 adet ön gerilmeli kiriş, 2140 metreküp betonarme betonu, 237 ton çelik, 76 metre otokorkuluk ve 88 metre yaya korkuluğu yapılmıştır. Yol ve bu arada bunu da söylemek istiyorum, bu depo caddesi ve fabrika caddesi de bu yılki yatırım programımızda olup bununla bağlantılı olarak üst yapısı yenilenecektir. Bunu da belirtmek istiyorum. Yol ve köprü yapım çalışmalarında bizlere her zaman destek olan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Albayrak'a, Büyükşehir Belediye Meclis üyelerine, Fen İşleri ve Ulaşım Dairesi'nde çalışan değerli arkadaşlarıma, yüklenici firmaya, bu süreçte bizlere sabır gösteren vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Yol ve köprülerimizin hayırlı olmasını diliyorum. Arz ederim.
Konuşmalarını yapmak üzere Saray Belediye Başkanımız Sayın Özgen Erkiş'i kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Saray en orijinal, şahsına münhasır, özgün projeleriyle dikkat çekti. Burasının, bu spor parkın hazırlanışında teknik heyetimizin olağanüstü titiz bir çalışması oldu. İhtiyaçlar masaya yatırıldı. Büyük şehirle istişarenin, işbirliğinin, eşgüdümün, koordinasyonun en güzel örnekleri verildi. Büyük sorunlar yaratan, can kayıplarının da müsebbibi sayılan, her üzerinden geçtiğimizde kötü hatıratları ve tedirginliği karşımıza çıkaran şu köprü hastaneye, Küçük Yoncalı'ya ve çiftlik evlerine varmak için en modern şekliyle bizim üzerimize vazife olmamasına rağmen Kadir Albayrak'ın büyük çabalarıyla büyük şehrin hizmet dahline katılarak bugün hizmete açılıyor. Ve sığır yolunun tamamlanmasıyla birlikte Hattuşa tesislerinden başlayarak kapalı spor salonu, spor park, Hattuşa tesisleri, yeni geçitimiz, hemen ardından eski günlerini anmak üzere gün sayan Soğuk Su mesire alanımızın projesi sığır yoluyla birlikte sarayı bambaşka bir yaşam alanına döndürüyor. Bunun emarelerini görüyoruz. Yakın zamana kadar hastanemiz burada bu haliyle böyle arz olsa da tek bir eczane dahi geliyor değildi. Ancak burasının böyle inkişafı, böyle bayındır hale gelmesi, bakın bugün iki eczanenin peş peşe burada açılmasına vesile olmuştur. Saray'da attığı adımlarla, yaptığı hizmetlerle sadece bir tesis kazandırmak değil, yeni bir yaşam biçimini, modern bir kent vizyonunu hepimizin hücrelerine, kasıklarına kadar hissedilir bir biçimde hafızalara yerleştiren Sayın Kadir Albayrak'a huzurlarınızda tekraren teşekkür ederek hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Kıymetli katılımcılar, elime ulaşan bir telgrafı sizlere iletmek istiyorum. Sayın Kadir Albayrak, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı. Bugün açılışını gerçekleştireceğiniz yatırım ve hizmetler sarayımıza ve kıymetli hemşehrilerimize hayırlı olsun. Parlamento çalışmalarımız nedeniyle aranızda olamadım. Nazik davetinize teşekkür eder, selam saygılarımı sunarım. Çiğdem Koncagül, Tekirdağ Milletvekili.
Ve efendim, şimdi konuşmalarını yapmak üzere proje ve hizmetleriyle Tekirdağ'ımıza imzasını atan, kalıcı eserleriyle adını Tekirdağ yazdıran ve kalbinde sarayımızın her zaman ayrı bir yeri olan Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Albayrak'ı güçlü alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Saygıdeğer katılımcılar, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, yazılı görsel ve internet medyasının değerli temsilcileri, böyle güzel bir günde Saray ilçesi 100. Yıl Kent Park ve Ayazpaşa Mahallesi köprü ve köprü bağlantı yollarının açılışında ve bu hizmeti sizlere sunmanın mutluluğu ve gururu içerisinde sizleri Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız olarak sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Özellikle her iki tesisin de yapılmasında büyük emekleri geçen müteahhitleri de kutluyorum. Her iki açılışın da yapılmasında öncülük eden Sayın Genel Sekreter Yardımcımız Metin Pakdil Bey'e ve ekibine, Sayın Park Bahçeler Daire Başkanımıza Deniz Doğan Hanımefendi'ye büyük tebrikler ve teşekkürlerimi sunuyorum. Bu bir emek meselesi, bu bir sevgi meselesi, bu bir istek meselesi. Bu isteği birinci dönemde sevgili Nazmi Çoban Başkanım'dan çok fazla geldi. Bu dönem sevgili Özgen Başkanım durmadan geldi, talep etti. Yani bu bir ekip meselesi, bu bir olaya bakış meselesi. Ama saray bunların daha fazlasını hak ediyor. İki hizmet dönemimizde 10 aylık dönemde 521 milyon liralık yatırım yapmış. Bir daha söylüyorum, eski parayla 521 katrilyon liralık yatırım yapmıştık. Bunun 400 milyon lirası Büyükşehir'den, 121 milyon lirası da TESKİ'den yatırımlar yapmaya da devam edeceğiz. Şimdi bu açacağımız gerçekten hem bu Kent Park hem de karşıdaki köprü gerçekten ciddi ihtiyaçlardı bunlar. Burayı ilk geldiğimiz zaman çöplerin olduğu berbat bir yerdi. Ama burasının sarayların gönlü gibi, sarayların kalbi gibi mükemmel temiz bir hale gelmesi gerekiyor. Geldi. Şimdi evet geldi yani iyi de oldu. Metin Bey'e de söyledim yani sadece köprüyü bitirmek yetmiyor. Şimdi sizin hepinizin yanında söyleyeyim ki, bütün katılımcıların yanında söyleyeyim ki Sayın Metin Bey, Depo Caddesi, Fabrika Caddesi olmadan bu tamamlanmaz. O da olacak.
Bana söz verdi çünkü. Ama bir şey söyleyeyim. Burada ben şimdi saraylardan muhtemel ki seçileceğine inandığım değerli belediye başkanı adayımızdan bir ricam var. Seçilirse veya seçilmezse bilmem. Seçimden sonra ben buraya eşofmanlarımı giyeceğim. Buradaki yürüyüş parkurunda hep beraber Abdülcüm bunu istiyorum. Ama oraya şeyi de istiyorum. Küçük Yonca'nın o bayanlarını da istiyorum yani. Bütün bayanları. Hep beraber burada yürüyüş yapalım. Ama eminim ki yaklaşık olarak 4 ay sonra da Sayın Özgen Başkanımın çok istediği 500 kişilik kapalı spor salonunun da açılışı yapılacak, kullanılır hale gelecek. Bundan da hazırlıklı olur. Yani tabii sarayın hem tarımsal hem turizm yönünün hem de bu tertemiz havasının çok iyi değerlenmesi gerekiyor. Biz de bunu elimizden geldiğince değerlendirdik. Yeter mi? Yetmez. Daha fazla yatırımlara ihtiyacı var. Özellikle gelecek dönem seçilecek olan Büyükşehir Belediye Başkanımız kim olacaksa onlara ben Tekirdağ'ın tamamı olduğu gibi sarayla ilgili bütün yapılanları ve yapılması gerekenleri köy köy, mahalle mahalle hazırladım, vereceğim. Saraya da güzel bir program hazırladım. İnşallah hem belediye başkanımıza hem de yeni seçilecek Büyükşehir Belediye Başkanımıza bunu vereceğiz. Değerli arkadaşlar, herkesin bir göreve geldiği zaman önce hizmet ettiği yeri sevmesi lazım. Sarayda sevilmeye layık bir yer. Onun için bu hizmetleri gururla yaptık. Ancak biz böylesine güzel hizmetler yaparken, böylesine bir çalışma yaparken karşı tarafta mevcut siyasi partiler ne olursa olsun bu göreve talipler ama önce geçmiş dönemin kişilerini tenkit ederek başladılar göreve. Şunu bilmenizi istiyorum. Ben Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin sadece Büyükşehir Belediye Başkanı değilim. Kadir Albayrak konuşulduğu zaman altında kurucu Büyükşehir Belediye Başkanı diye konuşulsun. Bunun hem gururu var hem de zorluğunu yaşarsınız. Ben böyle uğraşırken bütün bu 10 sene içerisinde 460'a yakın projeyi bitirerek bu projelerin hepsi 1 milyon ve üzeriyle TL bitirerek halkımıza sunarken, bunları yaparken daha da var projelerimiz, inşallah daha yapacağımız yapacaklarımız var. Bu işe girenler bizi tenkit ederek başladılar. İşte ne diyor? Sloganına koymuş. Bakarız değil yaparız. Tamam dedik biz de o zaman. Bakarız dedik, baktık. Yaparız dedik, yaptık. Olay böyle. Ama bırakıp gitmeyeceğiz dedik, bırakıp gitmedik. Bu da önemli.
Biz böyle halkın yetkisini halk git demeden bırakamazsın. Kim olursa olsun. Halkın verdiği yetkiyi halk sana git demeden bırakamazsın. Biz de bunu yaptık 10 senedir. Allah kısmet ederse 29 gün sonra sizlere layık olmanın, sizlerin gururu olmanın ve alnınızı dik tutmanızın bir büyükşehir, tutan bir Büyükşehir Belediye Başkanı olarak, boğazından bir gram haram lokma geçmeyen Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bu görevi yeni gelen arkadaşımıza devredeceğiz. Tabii bu arada da giderken de bu 10 yıldır beraber olduk. Çok kahrımızı çektiniz, biz sizler beraber olduk. Ne zaman saraya gelsek dostluklarınızı gördük. Dedim ki 11 ilçeyi de böyle her gün dolaşayım. Adına da Alasmadık koyduk. Bir de oraya sosyal medyada paylaşırken benim bir resmimi koyduk. Bugün de Alasmadık Saray'dı. Geldik. Sabah Çukur, Küçük Yoncalı'da erken başladık biraz. Sağ olsun bayanlarımız bize orada ikramda bulundular. Ondan sonra Sayın Kaymakam Bey'i, Sayın Belediye Başkanımızı, işte muhtarlarımızla beraber olduk. Ziraat Odası, Esnaf Odası, partimi ziyaret ettim. Herkese Alasmadık dedim. Her şey gönlünüzce olsun sevgili Saraylılar. Alasmadık Saray.
Ve konuşmalarını yapmak üzere Tekirdağ Milletvekilimiz Sayın İlhami Özcan Aygun'u kürsüye davet ediyorum.
2 hafta önce cumartesi yine buradaydık. Seçim çalışmasında Abdül kardeşimle beraber sanayi esnafını gezerken bir telefon aldık Büyükşehir Belediye Başkanımızdan. Dedi sarayda geziyorsun, son asfaltı dökeceğiz. Metin Bey işin başında ekipleriyle beraber ben buradan kendilerine şükranlarımı sunuyorum Sayın Pakdil ve ekibine. O gün soğuktu ve çalışanlarla beraber son asfaltı attık. Abdül Bey'in de söylediği gibi talebi vardı. Onu da Büyükşehir Belediye Başkanımıza da aktardık. O gün talimatı verdi. Bugün de Sayın Pakdil talimatı buradan aldınız ikinciye. Üçüncü de benden tekrar. Yarım kalan Depo Caddesi ile Fabrika Caddesi'nde inşallah bitirdiğimiz zaman burası dört dörtlük olacak. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Yani biz yaparız. Söz verdiysek yaparız. Az önce başkanımız da tekrar gerekli talimatı verdi. İnşallah onu da yakın zamanda bitireceğiz. Hastane karşıdaydı. Buradan karşıya geçişle ilgili sıkıntı vardı. Bu görev kimindi bilir misiniz? Dün hatırlar mısınız bilmiyorum. Süleymanpaşa'da bir tesis açtık gene. Evet. Ulaştırma Bakanlığı'na bağlı Karayolları Genel Müdürlüğü'nün yapması gereken köprü kavşağı gene yerel yönetim elin altına, taşın altına elini koymuştu. Büyükşehir Belediye Başkanımız Kadir Albayrak ve yönetimin talimatıyla oradaki 200 milyona yakınlık bir proje açıldı.
Kim yapması gerekiyordu? Karayolları. Yani Ankara Ulaştırma Bakanlığı. Bitmedi. Daha önce de Büyükşehir gene taşın altına elini koydu. Ankara yapmadı. Şehir hastanesinin bağlantı yollarını kendi görev alanı olmamasına rağmen, bak altını çiziyorum, kendi görev alanı olmamasına rağmen dedi ki ulaşım önemli, benim vatandaşım hastaneye rahat ulaşması lazım, bağlantı yollarını yaptı. Ama aynı bakanlık Kocaeli'nde, çevre yolunun orada Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin bağlantı yollarını ise Ankara yaptı, merkezi hükümet. Takdirinize sunuyorum. İşte bugün de bu köprülü geçişin yapılması, köprü yapılması aslında devlet su işlerinin asli görevi iken kendine görev edinen Büyükşehir onu vatandaşların rahat ve huzurlu bir şekilde karşıya ulaşımını sağlama anlamında ve bugünü de değil, geleceği düşünerek az önce Genel Sekreterimizin anlattığı gibi geniş yapıldı. Niçin? Geleceğe yönelik yapılarak planlandı. Teşekkürlerimi sunuyorum. Aynı zamanda bir de burada yaşam alanı. Burada meslektaşım olan daire başkanına da teşekkürlerimi sunuyorum. Güzel bir alan oluşmuş. Çöplükken, Pangallıyken şimdi bir yaşam alanı oluşuyor. Az önce Saray Belediye Başkanımız ifade ettiği gibi burada artık ticaret de canlanmaya başlamış. Ve geldiğimiz noktada saray güzel bir alan kavuşmuş. Bir de en önemlisi Sayın Başkanımızın ifade ettiği gibi 4 ay gibi süre sonra sarayda, geçmişte saraya değişik şekillerde siyasetin ötesinde de spor için gelmiştik. Bir kapalı spor salonu var, evlere şenlik. Çocuklar her an sakatlanmayla baş başaydı. Bildiğim için kendi çocuklarım da geldi, burada spor müsabakalarına katıldılar. <coughs> İnşallah 4 ay sonra modern bir tesise saray kavuşacak. Değerli hemşerilerim, Süleymanpaşa'da bizler kapalı spor salonu bulamıyoruz. Bakınız, İnşallah sarayın bu sorunu çözülecek diyorum. Buradan Büyükşehir Belediye Başkanımıza da tekrar teşekkür ediyorum. Evet Sayın Başkanım, söz verip de yapamadığınız bir iş var. Yapmak istediğiniz bir iş var. Küçük Yoncalı muhtarım burada mı? Ablalarım burada mı? Size söz verildi mi abla? Kemal Kılıçdaroğlu Sayın Kadir Albayrak telefonla aradı yanınızdan. Talimatı verdi. Doğru mu ablam? Doğru. Kadir Albayrak ne yaptı? Başım üstüne dedi. Ben o okulu yaparım dedi.
Okul ne oldu? Ne oldu okul? Bak olmadı. Neden olmadı? Yaptırmadılar. Evet. Arkadaşlar ben daha önce de bunu ifade ettim ve buradan da tekrar söylüyorum. Bak canlı şahitler burada. Bizzat yaşayanlar burada. Talepleri için Ankara'ya gidiyorlar. Dönemin 7. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na açıyorlar talepleri. Diyor ki biz çocuklarımıza okul istiyoruz. Ve Türkiye'de eleştirilen, büyükşehir olduğunu eleştirilen 11 ilçeye 11 okul yapan büyükşehir, Küçük Yoncalı Okulu yapmak için valilik makamına, Milli Eğitim'e başvuruyor. Ama maalesef biz yapacağız, şöyle edeceğiz, şöyle edeceğiz. Yan yattı, bayıra battı, çamur ve sonuçta okul olmadı. İnşallah bakınız işte söylenenlere en güzel cevabı Küçük Yoncalı ablalarımız verdi. Yine muhtarımızla beraber zaman zaman onu da karşılaştık. Küçük Yoncalı'nın su sorunu da bitiyor. Bağlantı başladı. Bilginiz olsun. Buranın müjdesini de vereyim. Biz takip ediyoruz işimizi. Büyük Yoncalı'daki okulun tadilatı gibi, o ışıkların yapımı gibi biz işimizi yapıyoruz. İşimizi yapmaya devam edeceğiz diyorum. Ve sıktımsa özür dilerim öncelikle ama içim acıdığı için ifade etmek istedim. Ve Kadir Albayrak başta olmak üzere Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Büyükşehir Meclisi'ne, Saray Belediye Başkanımıza, Saray Belediye Meclisimize, aynı zamanda değerli bürokratlarımıza, çalışanlarımıza ve bir de bu iki projeyi yapan müteahhitlerimize sizden güçlü bir alkış istiyorum. Sayın Başkanım, Özgen Başkan'ın dediği gibi eserler kalır. Sel gider, kum kalır ama yaptığınız eserler bu şehirde, bu ilçelerde, ilde ömür boyu sürecektir. Ben yapmış olduğunuz hizmetlerden dolayı şükranlarımı sunuyorum, teşekkür ediyorum. Ve inşallah buradan bir talepte açayım da belki birilerinin kulağına kar suyu kaçar. Abdül Başkan bakıyor bana oradan uzaktan uzaktan böyle güneşe karşı zor bakıyor. Sayın Başkan, 31 Mart akşamı inşallah Saray'ın belediye başkanısınız. Şimdi ilan ediyorum. Allah mahcup etmesin. Ama Özgen Başkan o parkı açtı alanı. Emeğine sağlık başkanım sizlere. Yalnız oraya yapılması gereken umumi ihtiyaç olan şeyi de çözerseniz bir an evvel çok mükemmel olacak. Bir de orada bir atıl bina var. Evet. Maliye ve cezaevi lojmanı, cezaevi mali lojmanı, onu gelin Büyükşehir'e verin de biz burayı tadilat yapalım ya. Oraya saray halkımıza bir kültür alanı olarak, kültür merkezi olarak açalım diyorum.
Evet, iki tesisin de hayırlı olmasını diyorum. Emeği geçenlere teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah daha nice açılışlarda beraber olmak dileğiyle saygılarımla hepinize Allah'a emanet ediyorum. 31 Mart'ta Tekirdağ'da 12.014'te yapmış olduğumuz 12'de yapacağımızdan hiçbir şüphem yok. Ve Kadir Başkanıma da sizlerden güçlü bir alkışla uzun uzun teşekkür ediyorum.
Efendim, tesisimizin ve yollarımızın hayır duasını gerçekleştirmek üzere Şube Müdürümüz Sayın Osman Nuri Bedir'i sahneye davet ediyorum. Buyurunuz Sayın Hocam.
Amin. Subhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Övgü, hamd, sena alemlerin Rabbi olan Hazreti Allah'a mahsustur. Ya Rabbi, ibadet ve taatlarımızı, dua ve münacatlarımızı indi ilahiyende kabul eyle. Ve salatu ve selam, salat ve selam alemlerin nebisi sevgili peygamberimiz Hazreti Muhammed'in üzerine olsun. Onun aline, ehline, ehli beytine, tabiine, sahabesine, tebe-i tabi'in üzerine olsun. Cümle dualarımız bu ülkeyi, cennet vatanı bize emanet etmek için fedai can eden, ter döken, ömrünü bu uğurda feda eden büyük önderimiz ve rehberimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz olmak üzere ebediyete intikal etmiş cümle gazilerimizin ve şehitlerimizin ruhlarını yaklaşan rahmet ayı mübarek Ramazan-ı Şerif hürmetine nida ediyoruz. Ruhlarını şad eyle, makamlarını âli eyle, mekanlarını cennet eyle ya Rabbi.